Bölüm iki. Tek kurt, bin sürü. Doğanın kanunu bellidir. Kurtlar sürü halinde avlanır. Birlikte takip ederler, birlikte koşar, birlikte düşürürler avlarını. Ama bu kez farklı. Bu kez yalnız bir kurt var. Ve o tek başına bir sürüye bedel. Avcıların anlattığına göre gölgeli hiçbir sürünün ihtiyacı olmadan avına yaklaşır. Gece sessizliğinde önce rüzgar diner, sonra hayvanlar panik içinde dağılır. Ama gölgeli için kaçış yoktur. Onu görenler hep aynı şeyi söylüyor. O tek başına bir orduya bedeldi. Bilim bize kurtların yalnız avlanmadığını söyler. Ama halkın anlattığı bu hikayeler sıradan bir kurtla açıklanamaz. Gerçek kurtlar sürüleri dağıtamaz ama gölgeli yalnızca varlığıyla sürüyü darmadağın ediyor. Sanki hayvanlar onun yaklaşışını hissediyor ve akıllarını kaybediyor. Peki bu güç nereden geliyor? Normal bir kurt tek başına böyle bir şey yapamaz. Ya gerçekten Fenrir'in kanı hala damarlarında akıyorsa? Ve eğer bu doğruysa o zaman karşımızda sıradan bir hayvan değil, tanrıların bile korktuğu bir varlığın varisi olabilir. Ve işin en korkunç yanı, bu varlık belki de hala gölgelerin içinde bizi izliyor. Fenrir, tanrıların zincirlediği dev kurt. Bir mit mi yoksa atalarımızın gördüğü korkunç bir gerçeğin efsaneleştirilmiş hali mi? Bilim bize kurtların gerçeğini anlatır. Ama tarih bazen bilimin açıklayamayacağı izlerle doludur. Bundan binlerce yıl önce dünyada Direwolf adı verilen dev kurtlar dolaşıyordu. Bugün gördüğümüz kurtlardan çok daha büyük, çok daha güçlüydüler. Kemiklerinin boyutu bile ürkütücü. Peki insanlar bu yaratıkları gördü mü? Onların korkusu Fenrir mitine mi dönüştü? Yoksa mit bu unutulmuş devlerin bir yankısı mıydı? Arkeolojik bulgular kurtların insan kültüründe özel bir yere sahip olduğunu gösteriyor. Vikingler kurt figürünü hem korkunun hem de kudretin sembolü yaptı. Savaşçılar kurt postlarına bürünerek savaşa giderdi. Onlara göre kurt sıradan bir hayvan değildi ama bir sorun var. Kayıtlarda anlatılan bazı kurtlar bugünkü kurtlardan çok daha büyük ve bazı izler hala açıklanamıyor. Modern çağda bile dev kurt görünümleri rapor ediliyor. Ormanlarda kaybolan hayvan sürüleri, gece duyulan ürkütücü ulumalar ve karda bulunan İnanılmayacak kadar büyük izler. Bilim insanları bunların açıklamasını yapmaya çalışıyor. Ama her açıklamanın ardında yeni bir soru beliriyor. Ya bütün bunlar gerçekten yalnızca masalsa? Ya da biz hala zincirlerinden kurtulmuş bir varlığın gölgesinde yaşıyorsak? Efsaneler asla ölmez. Onlar insanların hafızasında, korkularında ve hayranlıklarında yaşamaya devam eder. Fenrir'in zincirleri belki kırıldı, belki de hiç kırılmadı ama onun hikayesi gölgelerden günümüze kadar ulaştı. Bugün bile kurt insanlığın zihninde özel bir yere sahip. Bayraklarda, armalarda, filmlerde, efsanelerde kurt hem korkunun hem de özgürlüğün sembolü ve hala anlatılan o hikaye, ay ışığında beliren dev bir kurt, sisler arasında kaybolan gölgeli bir avcı. Peki bu sadece bir masal mı? Yoksa Fenrir'in kanı gerçekten hala aramızda mı dolaşıyor? Bunu asla kesin olarak bilemeyiz. Ama bir gerçek var. Gece ormanda yalnız yürüdüğünüzde, bir uluma duyduğunuzda ve karların üzerinde devasa izler gördüğünüzde kendi kendinize şu soruyu soracaksınız. Acaba bu sıradan bir kurt mu yoksa gölgelerin içinden gelen o varis mi? Fenrir belki zincirlenmişti ama onun gölgesi hala özgür. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki serimizde ise başka bir efsanevi hayvanın peşine düşeceğiz.